Sevgili Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan severler, kanalıma hoş geldiniz. Yeni ve harika bir video, muhteşem bir paylaşımla tekrar sizlerleyim. Herkesin sevdiği, beğendiği, büyük bir ilgiyle izlediği oyuncu Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan muhteşem görüntüler geldi. Sosyal medyada harika fotoğraf paylaşan Sıla Türkoğlu, Halil İbrahim de özel hayatından neler söyledi? Muhteşem bir paylaşımla Sıla ve Halil çiftinden özel görüntüler.